Kobe videosunda olduğu gibi biz çok böyle başarılı olduğumuzu düşünmüyoruz şu an. Tam tersi çok başarılı olmak için bir vesile bu yani. Başlangıç noktası olarak görüyoruz bu yatırımı. Genelde şöyle bir kayda var yani yatırım alan şirket başarılıdır gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani öyle olsa her yatırım alan şirket büyür ve bunların hiçbiri kapanmazdı. Halbuki yatırım almış girişimlerin bile önemli bir kısmı belirli bir süre içerisinde kapanabiliyor, batabiliyor, iflas edebiliyor.
Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı.
Still waiting for a big smile out of you. You're up two oh. What's the story? Are you not happy, or you're only half happy, or
Still to be happy about.
you're up two oh?
Job's not finished. Job finished? I don't think so.
Herkese merhaba, Kolay Değil'e hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlere ikas'ın almış olduğu kırk beş milyon T L'lik yatırımdan bahsedeceğim. Aslında kırk beş milyon T L'lik yatırımın perde arkasında şöyle bir yanlış anlaşılma var. Önce onu düzelteyim. kırk beş milyon T L arkadaşlar yatırım almadık. kırk beş milyon T L şirket değerlemesi üzerinden bir yatırım aldık. Oldukça aslında iyi bir değerleme bizim için. Çok mutlu olduğumuz bir yatırım süreci oldu. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Eminim çok merak ediyorsunuz. LinkedIn'de özellikle gerçekten çok ilgi gördü bu paylaşım. Şimdi öncelikle bence yatırımdan önce şundan bahsedelim. Hani bize çok fazla kişi işte başarılarınızdan dolayı sizi kutluyoruz, işte çok başarılısınız, tebrik ederiz gibi şeyler yazmış. Açıkçası biraz önce izlediğimiz Kobe videosunda olduğu gibi biz çok böyle başarılı olduğumuzu düşünmüyoruz şu an. Tam tersi çok başarılı olmak için bir vesile bu yani. Başlangıç noktası olarak görüyoruz bu yatırımı. Genelde şöyle bir kayda var yani yatırım alan şirket başarılıdır gibi. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani öyle olsa her yatırım alan şirket büyür ve bunların hiçbiri kapanmazdı. Halbuki yatırım almış girişimlerin bile önemli bir kısmı belirli bir süre içerisinde kapanabiliyor, batabiliyor, iflas edebiliyor. O anlamda tabii ki çok heyecanlıyız. Yani şirketteki herkesin gözünde farklı bir ateş, farklı bir misyon, farklı bir heyecan var. O anlamda hani bunu kesinlikle inkar edemeyiz ama gerçekten aslında görev şimdi başlıyor. İş şimdi başlıyor ve bugüne kadar ne çalışıyorsaydık şimdi bunun on katı daha fazla üzerine koymamız gerekiyor ki hedeflediğimiz, bize inanan yatırımcıların da hedeflediği o başarılara sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde gidebilelim. Mesela bu videoda işte Kobe'nin o Mamba mentality dediğimiz o mentalitesinden, o beyin ve düşünce yapısından bahsetmek çok önemli. İşte N B A finalleri, Lakers iki sıfır öne geçmiş seride ki hani iki sıfır öne geçen bir takım genelde kolay kolay seriyi kaybetmiyor yani böyle istatistikler var N B A'de. E, ve hani spiker soruyor, diyor ki neden diyor hani mutlu değilsin ya da mutlu gözükmüyorsun. Ve Kobe diyor ki niye mutlu olmalıyım ki diyor yani hani daha bir şey yapmadım ki yani daha iş bitmedi ki diyor yani devam ediyor diyor ve e, bu gerçekten beni çok böyle hoşuma giden ve çok böyle derinden etkileyen bir şey. E, tam olarak aslında biz de aynı şeyi şu an hissediyoruz. Yatırım sürecine geldiğimizde bizim için gerçekten olabilecek en doğru partnerlerden bir tanesiyle ortak olduk. O da Q N Beyond Ventures, Q N B Finans Bank'ın yatırım kolu olan bir V C, yani bir işte risk sermayesi diye Türkçesi geçiyor. E biz aslında belki beni bilenler ve tanıyanlar veya izleyenler videoları biliyordur. Yani biz bugüne kadar hep ikas'ta e, bootstrap yaptık. Yani hani bootstrap etmek şu demek: kendi paranla, kendi yağında kavrulduğun, bir şekilde kendi paranı risk ettiğin, işte kimi zaman bunu aynı family friends de deniyor yani kendi, gerçi bir, ne, bir nebze yatırım sayılabiliyor ama işte ödünç aldığın, borç aldığın paralarla şirketi devam ettirmek, büyümek anlamına geliyor. E, bu bağlamda ne değişti de yatırım almaya karar verdik, ondan bahsedeyim. Öncelikle biz Q N Beyond'un bu hızlandırma programına dahil olduk Ocak ayıyla beraber. Bizle beraber yanlış hatırlamıyorsam bir on bir tane daha startup beraber hani girdik. Biz aslında girerken çeşitli endişelerimiz, çeşitli tereddütlerimiz vardı. Niye? Çünkü biz aslında hızlandırma programına başlayan bir startup'a göre, ki genelde hızlandırma programına yeni başlayan startuplar, kimisi ürünü bile yok, kimisi ürünü yeni çıkartmak üzere, kimisi ürünü yeni çıkartmış ama tam olarak o product market fit dediğimiz, yani pazar ürün uyuşmasını tam olarak daha emin değil, yani ortaya koyamamış firmalar oluyor. Ee, onlara baktığımızda hani bizim zaten hali hazırda hani binlerce müşterimiz, o zaman girdiğimizde gerçi on beş kişiydik ama hani on beş kişilik bir ekibimiz, daha hazır bir sistemimiz vardı ve hani çeşitli tereddütlerim vardı ama işte Özge ile Erman'la konuştuktan sonra, sonra Derya ile tanıştık, işte programın başında olan işte Finansbank Genel Müdür Yardımcısı. Gerçekten fikrimiz çok değişti. Yani o insanların bize olan bakış açısı, bize olan davranışları bizi çok etkiledi. Bununla beraber en çok hoşumuza giden şeylerden bir tanesi bu Q N Beyond hızlandırma programı içerisinde biz aynı zamanda Finansbank'ın C-level yöneticileriyle, yani hani işte bu işte C E O, C M O, işte C F O deniliyor, yani C-level deniyor bunlara. Bunlarla sizi eşleştiriyorlar arkadaşlar. Match etme deniyor buna. Yani sizin mentörünüz, sizden sorumlu olan kişi veya sizin düzenli olarak görüştüğünüz bir kişi oluyor. Bize de çok sevgili Erkin abi, Erkin Aydın geldi orada, yani hani onunla eşleşmiş olduk. Finansbank Genel Müdür Yardımcısı keza yine. Ve hani inanılmaz bir şey oldu. Dediğim gibi Derya ile bir yandan, Erkin abiyle bir yandan, diğer tüm Finansbank ekibiyle, işte çok sevgili Temel Güzeloğlu, Finansbank C E O'su, Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Aras. Yani gerçekten normal hayatta kolay kolay tanışamayacağınız, o samimiyeti kuramayacağınız, onlarla düzenli görüşemeyeceğiniz insanlarla işte bir telefon uzağında, bir mail uzağında olduğumuz bir hani döneme girmiş olduk. Bu inanın benim için hani e, paradan, e, öğreneceğim şeylerin hepsinden daha değerli bir şey. Ben gerçekten doğru insanları tanımayı, onlarla doğru sağlıklı ilişkiler kurmayı çok önemseyen bir insanım ve bunu e, her zaman hayatımda gördüm. Yani on yıl önce tanıdığım, çok daha gençken tanıdığım birçok insan hala çok kez bana işte destekte bulunmuştur. Yani benim bana fikir vermiştir, biriyle tanıştırmıştır. O yüzden bizim için aslında bulunmaz bir nimetti o. E, ve açıkçası C E O'dan başlamak üzere o ekiplerin e, mütevaziliğini, ilgisini, alakasını gördüğümde e, yani hakikaten iyi ki oradayım dedim. Yani ben gerçekten hayatımda hani bunu çok görmedim yani. Hani size de garanti ediyorum, kolay kolay bir bankayla bir şey yapsanız o seviyedeki insanlarla o şekilde hani görüşmeniz veya görüşseniz bile hani o samimiyeti kurmanız kolay olmaz yani. Hani ve hani ister istemez daha yavaş ilerleyen süreçler, daha soğuk ilişkiler oluyor. Aynı yerde gibi hissetmiyorsun. Yani karşındaki hep sanki senden bir şey almaya çalışıyor gibi bir ister istemez savunma moduna giriyorsun. Bunların hiçbiri yok yani hani QNBEYOND'da. Bu inanılmaz bir şeydi. Zaten hani böyle bir altı ay geçirince biz Ocak'tan işte Temmuz'a kadar bu süreçte zaten işte yatırımla ilgili şeyler oldu. Ee, biz hani tereddüt bile etmedik yani. Hani oradan böyle böyle bir hani işte ilgi alaka olduğu zaman yatırım yapmak isteriz size diye. Biz zaten hani bizim için şey değildi yani artık üçüne beşine bakacağımız bir konu değildi ki gerçekten yine bizim için startup olarak yani firma ve kurucuları düşünerek de gerçekten yine bizi çok koruyan, bizi çok rahat ettiren şartları da aslında sahip olduk. Yani hem önümüze koyulan şartlar öyleydi, hem sonrasındaki yatırım süreci öyleydi. Hani dediğim gibi o kadar güzel denk geldi ki bize yani. Hani doğru firma, hani gerçek anlamda smart money dediğimiz şey oldu yani. Hani hem yatırım aldık, para aldık, hem o insanlarından çok şey öğrendik ve öğrenmeye devam ediyoruz. Hem onların network'ü bizim aslında hani kısmi olarak elimizin altında olmuş oldu. Bir şey rica edebiliyoruz yani şununla tanıştırır mısın? İşte şununla görüşebilir miyiz? Şunu tanıyor musun gibi. Ve hani ekstra hani danışabileceğin bir kişi daha olmuş oldu ya da bir büyük bir organizasyon daha olmuş oldu ki Türkiye'nin en önemli bankalarından bir tanesi. Ben hani bunu gerçekten yatırım aldım diye söylemiyorum arkadaşlar. Yani e, aranızda şöyle düşünenler olabilir, işte yatırım aldığın için övüyorsun firmayı gibi. Gerçekten öyle değil. Yani ben çok fazla yatırımcıyla hani görüştüm daha önce ki e, şimdi hani gerçekten birçok yatırımcıdan da özür diliyorum. Yani bu turda çok fazla yatırımcı da yine bize tura dahil olmak istedi, yatırım yapmak istedi. Hani onlardan hani cevaplayamadığımız, kırdığımız, dönemediğimiz ya da geç döndüğümüz insanlar ya da firmalar olduysa şimdiden gerçekten özür dilerim yani. Ama hani süreç bizim için böyle daha doğru ilerledi ve çok hızlı ilerledi ki bizim için en önemli olan buydu ve o yüzden hızlı bir şekilde kapattık. Ben buna da bu arada çok değer veriyorum. Yani buradan birçok girişimciye tavsiyem olsun. Bence yatırım miktarından ziyade yatırım sürecini en hızlı kapatabildiğiniz ve size aynı zamanda network ve know-how katacak bir e, yatırımcıyla, bir bu işte risk sermayesiyle veya işte bir private equity ile vesaire neyse adı ortak olmanızı tavsiye ederim. Yani bu yatırım süreci arkadaşlar sizin böyle aylarınızı almıyor olması lazım. Hani pazarlık, konuşma, görüşme aşamasını sayıyorum. Sonrasında ki o due diligence audit dediğimiz denetim süreçleri daha fazla süre alabilir yani. Onunla ilgili e, bir şey değil. O yine size bağlı olan bir süreç. Siz rakamlarınızı verdiniz, işte kendinizden bahsettiniz. Yani yatırımcı zaten sizi anlıyorsa anlıyordur arkadaşlar. Size heyecanlanmıyorsa ve heyecanlanmasına rağmen sizi beşinci kere daha görüşüp hala böyle detay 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 dibine kadar giriyorsa veya size hala hani o işin niye olmayacağını anlatmaya çalışıyorsa aslında yanlış yerdesinizdir. Yani yatırımcı da ikna olmak için orada oluyor olmalı. Yani olmuyorsa zaten görüşmeyi sonlandırsın. Sizin o kadar vaktinizi almıyor olması lazım. E, bu çok önemli bir şey. Yani ben yıllar önce sırf bu yüzden aslında yatırıma böyle bayağı soğumuştum ve hep uzak durmuştum yatırımdan. E, ama dediğim gibi doğru şartlar oluştuğu için e, ki biz zaten hani stratejik olarak da işte Q N B, KOBİ'ler vesaire çok ciddi bizim için stratejik de bir ortaklık oldu bu. Bu işi bu şekilde hızlıca e, sonuçlandırmış olduk. Hani hızlıca dediğim aslında hani o yatırım yapma aşamasında hani e, teklif, işte karar marar, onlar gerçekten iki üç gün sürdü arkadaşlar. Yani hani o aşamaya gelinmesi. iki üç günde hani biz dedik isteriz, işte bir şeyler yolladık, bir sunum yaptık. Aynı günün sunumdan akşam dediler ki okey, teklif budur. Biz de inanın yani teklif gayet iyi bir teklifti zaten. İstediğimizin bir tık altındaydı. Üçüne beşine bakmadık. Gerçekten kabul ettik yani. Hani çünkü biz şuna inanıyoruz bu ortaklıkta. Bu ortaklık sadece Q N B'nin network'ü, Q N B'nin işte müşteri portföyü vesaireden değil, buradaki insanların bize katacağı şeyler. Yani iş yapma stili, dediğim gibi tecrübe, know-how, çevre. Bu zaten bizim orada belki pazarlıkta bıraktığımız üçü beşin fersah fersah üstünde olacak, bize katkı sağlayacak. O yüzden hiç önemli değildi yani. Hani ben şeyi hatırlarım mesela yirmi bir yaşında şu an Türkiye'deki en önemli e, internet sitelerinin birinin sahibi olan işte bir abim var, çok severim hala da kendisini. Yani isim vermeyeyim ama e, onunla ortak olurken şöyle bir muhabbet olmuştu. O bana şey demişti, ya Mustafa ben demişti hani e, senin olduğun her şeye yatırım yaparım demişti. Yani yeter ki sen ol demişti. Çok mutlu olmuştum bu arada. yirmi bir yaşındayım düşünün ya. Bundan on on bir sene önceki hikayeyi anlatıyorum size. Ben de ona şunu demiştim çünkü. Abi demiştim, inan para önemli değil demiştim benim için. Ben senin vizyonuna, senin çevrene ortak, senin e, tecrübelerine ortak olmak istiyorum demiştim. Hani bu sözün üzerine bana aslında bunu söylemişti adam. Yani şimdi düşününce hani valla Yani ilginç geliyor bana yani o yaşta onu söyleyebilmiş olmam hakikaten gerçekten öyle hissediyordum bu arada. Yani hani çünkü e, bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Doğru insanlarla beraber oturup kalkarsanız onların vizyonu, onların tecrübeleri, onların çevresi size paradan çok daha fazlasını getirir ve para her zaman sonuç olarak gelir yani. Parayı nedene koymamanız lazım. O yüzden asla ve kata para için bir yatırım almayın yani. Hani böyle daha fazla verdi biri rakam ve daha az hisse istiyor. Hadi ona gideyim demeyin. Sonra hani bu işlerin şakası yok. Hani ortaklık öyle hani bir günde sonra vazgeçebileceğiniz bir şey değil. Çok çok canınızı yakarlar yani. Hani bununla ilgili de benim çok tecrübem var etrafımda abilerim, dostlarım, kardeşlerimden. Kısaca merak edenler için şeyden bahsedeyim. Yani bu yatırım karar verildikten sonra süreçler nasıl ilerledi? Ee, orada bizim işte bir finansal e, denetim firması, işte Maestro, işte Partners diye tüm ekibe çok selam olsun buradan. Bir de işte hukuksal denetim firması B T S and Partners diye bu avukatlıkla ilgili işte bir hukuk bürosu bizi iki koldan denetlemeye başladı. Bir sürü evrak yolladık. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi en detaylı şeyine kadar böyle. Tüm bugüne kadar yaptığımız sözleşmeler, kira kontratları, işte çalışanlarla imzaladığımız anlaşmalar, diğer firmalarla yaptığımız sözleşmeler, kestiğimiz tüm işte neredeyse faturalar, mizanlar gibi detaylı bir sürü şey verdik ve hani onlarca kez toplantı yaptık yani bunlarla ilgili. Ben gerçekten orada da yani hani B T S'den hani Okan'a çok teşekkür ederim. E, çünkü gerçekten hem Maestro hem B T S hiçbir zaman şey gibi hissetmedik. Yani onlar bizi denetliyor, due diligence yapıyor ya. Böyle gel bakalım işte senin açığını bulalım gibi değil. Hep böyle aynı taraftaymışız gibi hissettik. Zaten tüm bu yatırım sürecinin bu kadar kolay olmasının sebebi arkadaşlar, biz gerçekten ilk günden beri QNBEYOND'la ikas aslında masanın iki tarafı değil, hep aynı tarafı gibiydi yani. Hani e, hep böyle şirketler hani sanki böyle birleşiyor ve tek güç oluyoruz, tek yürek oluyoruz gibiydi hikaye yani. Bu çok önemli bir şey. Yani her yatırımcıyla onu o, o frekansı yakalayamayabilirsin. Buradan hani ben özellikle Özge'ye çok teşekkür ederim tekrar tekrar. Bize katkıları anlatılmaz. Gerçekten yani ne kadar anlatsam azdır yani. Ee, ama yani bu bağlılık, bu tek yürek olmanın sonucu olarak da dediğim gibi o denetim aşamaları da bizim için çok kolaydı. Yani kendi firmamızdaki birine sanki tüm işte iç, iç yüzümüzü açıp paylaşıyor gibiydik. Biz zaten çok transparan ve şeffaf olmayı seven bir şirketiz. Yani ekipçe hakikaten saklayacağımız, gizleyeceğimiz bir şey yok. Hiçbir zaman da olamaz zaten. Yani özellikle yatırım sonrası hiçbir zaman olamaz. Yani hani ben gerçekten işte geçen hafta imza attığımız e, günden itibaren böyle bir ekstra sorumluluk hissediyorum her yaptığım harekette. Yani hani e, hani ortaklarımı bilgilendirmek, yatırımcımı bilgilendirmek, e, onların kimi zaman iznini, onayını almak iş konularında hani çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Her zaman da olacağız. Çünkü dediğim gibi e, dünyanın en kötü şeyi arkadaşlar güvensizlik yani. Hani e, onu hiçbir zaman mal vermiyor olmamız lazım. Size de tavsiyem yani hani hiçbir zaman size bir şey sorulduğunda onu böyle kötü algılamayın yani. Hesap mı soruyorlar, denetliyorlar mı gibi. Yani gocunacak bir şeyiniz yoksa <clears throat> açın ve yolunuza devam edin. Yaklaşık birkaç ay yani şey sürdü. E, bu denetim süreçleri sürdü. Bizden kaynaklı biraz uzadı bu arada. <clears throat> Biz birkaç sözleşmeyle ilgili yorumu geç yolladık aslında. Hani normalde ne kadar sürer böyle bir şey? Tahmini bir ayda bile kapatılabilir aslında. Çok iyi yönetirseniz süreci. Hatta öncesinden hazırlığınız varsa, yani mizanlarınız çok temiz, düzgünse, tüm evraklarınız hazır taratılmış bir şekilde orada bekliyorsa, siz her türlü işlemi çok kolay açıklayabiliyorsanız bir ayda aslında çözülebilecek bir şey. Bunu şunun için söylüyorum. Birinden term sheet aldığınızda, yani hani teklif aldığınızda şey gibi düşünmeyin. İşte ben bunu okey veririm, iki hafta sonra da para hesaba yatar diye bir şey yok arkadaşlar. Neyse, denetim süreçleri bittikten sonra imzaya gelindi işte. İmza ile ilgili işte sözleşmelerin son hali geldi. Biz dedik okey. Ve işte imzaya gelindi. E, biz imzaları attık. İşte para yattı hesabımıza. E, sonra işte e, tescil, yani ticaret sicilden hakikaten ortaklığın tescil edilmesini bekleniyor ve o arada bloke oluyor parada. Tescil bittiğinde de paranın blokesi kalkıyor artık sizin üzerinizde ve dilediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz. Hani merak eden arkadaşlar için şeyi söyleyeyim. Yani hani yatırım aldığı zaman bir şirket ne oluyor yani? Hani milyonlarca lira para var hesabında. Böyle kafana göre harcayabiliyor musun? Hayır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, tam tersi. Yani zaten sözleşmeyle birçok limit ve kurallar var. Yani örneğin şu kadar liraya kadar işte havale ve E F T işlemlerinde ya da üstünde benim onayımı alman lazım gibi. Bunları tabii işte hani riayet ediyor olmanız lazım bu kurallara, ortaklık sözleşme de gereği. Ve ben dediğim gibi yani ekstra sorumluluk hissediyorum artık. Çünkü eskiden örneğin acil bir şey oldu, kendim bir paraya ihtiyacım var, şirketten borç alıp verebilirdim falan gibi şeyler var ama şimdi gerçekten ekstra ekstra hani o parayı kullanırken dikkatli olmanıza fayda var. Şu demek değil yani yatırımcı size artık her işleminizde şey yapmıyor. Ee, bunu yapamazsın, şunu yapamazsın, işte bunu niye yolladın? Hani sana haftalık olarak hesap, günlük olarak hesap hareketlerini denetlemiyor arkadaşlar. Böyle bir şey kesinlikle yok. Ee, zaten o kadar güvenmiyor olsa bence yatırım yapmasın ya da yapmazdı diye düşünüyorum. Ee, süreç aslında böyle gelişti. Yani biz aslında hani yatırım sunumu yapıp okey, teklifi alıp okeylediğimizden sonra e, herhalde bir iki üç ay, üç ay sonra falan para hakikaten hesabımıza geçmiş oldu.
Ee, son olarak merak edenler için şey anlatayım. Hani uzun da bir video oldu ama hani yatırımla ilgili neler yapmayı planlıyoruz. Bizim yatırımı kullanma amacı, amacımız olarak iki tane ana konu var. Bir tanesi e, tabii ki ekibi büyütmek. Şu an otuz kişilik bir ekibiz. Daha da büyüyecek ekip yani. Hani bu çok çok daha fazla özellikle yazılımcılara ihtiyacımız var ekipte. Onun dışında tabii ki e, Customer Acquisition dediğimiz müşteri kazanımı ile ilgili pazarlama yatırımları yapacağız. Bu iki ana kalemde aslında gidecek e, şey para, para. Bunun dışında herhangi bir böyle büyük yatırımlarımız yok yani. Hani ofis değiştirme, donanım vesaire gibi. Bunları da kullanıp dediğim gibi daha fazla müşteriye ulaşmak, onlara daha iyi ürünler sunabilmek gibi amaçlarımız var. Umarım bölüm faydalı olmuştur. Yani çok fazla kişiye teşekkür etmem lazım ama özellikle Q N Beyond ekibinden hani Derya'ya, Özge'ye, Erman'a, Çağla'ya, Burcu'ya, Hüseyin'e gerçekten hani çok teşekkür ederim yani. Her hafta bize çok değerli hani bir şekilde bilgiler veriyorlar, bizimle ilgileniyorlar. Temel Güzeloğlu'na, Erkin Aydın'a bahsettim videoda ama gerçekten hakları ödenmez. Ben şöyle söyleyeyim yani Temel Bey'e, yani Q N B Finans Bankası C E O'suna yani mail atıyorum. Pazar saat altıda bana pazar saat altı buçukta cevap atıyor adam. Gerçekten teşekkür ederim yani hani keza Erkin abiye yani hani her hafta neredeyse bir saat yani konuşuyoruz bu arada iş dışı konularda da yani hani bankacılıkla ilgili, ekonomiyle ilgili hiçbir zaman şey demedi. Bizim seninle konuşmamız gereken şey bu değil yani gerçekten olabildiğince her şeyde yardım etti bize. Ee, o yüzden çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, umarım hepimiz için çok hayırlı olur. Biliyorsunuz İKAS'ta çok çok ciddi hedeflerimiz var. Ee, Türkiye'den çıkmış en başarılı teknoloji şirketi olmak gibi. Bunu inşallah hep beraber başardığımıza hem sizler hem bizler şahit olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.